Değerli futbol severler, ben Hasan Mustan ve yorumcumuz Ali Kerim karşılaşmanın sunumunda sizlerle olacağız. Hepinize merhabalar.
Merhaba Hasan. Biz de en az seyirciler kadar sabırsızlanıyoruz. Atmosfere bakılırsa bayağı heyecanlı bir maç bizleri bekliyor.
Sevgili seyirciler, Borussia Dortmund PSV Eindhoven'ı konuk ediyor. Evet, Şampiyonlar Ligi marşı. Ali Kerim hocam, maçla ilgili çok konuşuldu zaten. Bizler de maç öncesinde gerekli değerlendirmeleri yaptık. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet, aslında söyleyecek pek bir şey yok. İki takıma da başarılar.
Ve evet, takımların kadro düzenleri ve saha dizilişleri geliyor ekrana. Evet, yağmur gittikçe şiddetini artırıyor. Bu arada kötü havaya rağmen takımlarını desteklemeye gelen binlerce taraftarı da alkışlamak gerek tabii ki. Düdük geldi, mücadele başladı. Pas için boşluk arıyor. Gol pozisyonu. Kaleci devleşti kalesinde. Enfes bir kurtarışa imza atıyor.
Şahane bir kurtarış gerçekten. Zor top ama tecrübesini konuşturdu.
Kenara uzun bir top attı. Bir kafa. Emrecan. Atağı genişlettiler. Savunma bunaldı iyice. Bir kez daha köşe vuruşu. Ortası ceza sahasına. Kaleyi düşündü. Sonuç gelmedi.
Sıkı markaja rağmen yine de iyi sıyrıldı, iyi vurdu.
Kanat organizasyonu ile orta alanı geçtiler. Müthiş bir pas. Çerçeveyi gördü şimdi. Şimdi bir orta ceza sahasında düşürüldü. Hakem gördü mü? Evet, verdi, verdi, penaltıyı verdi. Bariz bir faul ceza sahasında ve şimdi atış yapılacak. Çok gerilmedi. Bir topa baktı, bir de kaleye. Şimdi geliyor topa. Gol perdesi açıldı. Skor 1-0. Böyle bir fırsatı kolay kolay kaçıracak bir golcü değil zaten. Affetmedi, attı penaltıyı.
Her zamanki gibi çok soğukkanlı bir şekilde geldi ve attı penaltıyı.
Santra vuruşuyla maç yeniden başlıyor. Skor 1-0. Korner etkisi yaratabilecek bir taç atışı gelebilir oradan. Bir orta. Kaybetti topu. Reus. Van Ginkel. De Jong. Ortası yerden. Yerinde bir müdahale geldi ve topu tehlikeli bölgeden uzaklaştırdılar. Van Ginkel. Ortası kale sahasına. Tehlike uzaklaştırıldı. Zamanında bir müdahale geldi. Vurdu. Şutun gittiği yerde kaleci var ve gole izin vermiyor file bekçisi.
Çok müsait pozisyonda çok kötü vurdu. Şu pozisyon nasıl gol olmaz akıl almıyor.
Emrecan. İsabetsiz pas rakipte kaldı. Junior. Top kaybı. Bu müdahaleyi faul olarak yorumladı hakem. PSV Eindhoven serbest vuruş kullanacak. Ceza sahasını ortaladı. Ama kaptılar topu. Hakemin düdüğüyle ilk 45 dakika sona erdi. Evet, ilk yarı 1-0 sona erdi.
Hakemin düdüğüyle ikinci yarı başladı. Borussia Dortmund PSV Eindhoven'ı konuk ediyor. De Jong. Reus. Van Ginkel. Tehlikeli geldiler. Az adamla yakalandı savunma. Tam ayağa enfes pas. Şut! Kaleye ve gol! PSV Eindhoven beraberliği yakalıyor. Nefis bir ara pası sarkıttı. Savunmanın arkasına bu pası tamamlayan harika bir şut ve topu ağlarla buluşturdu. Maç yeniden başlıyor diyebiliriz. Skora yeniden denge getiren golle birlikte artık başka bir oyun olacak sahada. Şimdi Utaka. Evet, mücadelede ikinci yarıda neredeyse ortaya geldik değerli izleyiciler. Ortalayan Utaka savunma ortanın hedefe gitmesine izin vermedi. Tehlike devam ediyor. Hızlı çıkıyorlar. Kontra atak şansı olabilir. Taca gitti top. Evet, iki takım da oyuncu değişikliği yapıyor. Ceza sahasına şöyle bir baktı. Bir taç daha. Aynı anda iki teknik adam da oyuncu değiştiriyor. Şık bir kafa. Çok önemli bir şansı harcadı. Şimdi ortaladı. Bir şans daha yakaladı ama kaçtı. Kaçtı gitti.
Takım olarak müthiş gayretliler. Bu açıkça görülüyor zaten. İleride pres yaparak ve takımca çıkarak pozisyonlara giriyorlar. Bunlardan bir gol çıkması lazım artık.
Şut! Şutu gol! Çok çok önemli bir gol bu. Zafere adım adım ilerliyorlar.
Tilki, tilki.
İlk pozisyonda kaleci tutabilseydi gol olmazdı büyük ihtimalle. Ama sektirince karambolde yedi golü.
Borussia Dortmund bu golle üstünlüğü ele aldı. Fark bir gol. Kanatta süratle ilerliyor. Destek bekliyor ancak kimsenin yardıma gelmeye niyeti yok. Vurdu kafayı. Güzel bir orta ama kötü şut. Bir şut kaleye. Denedi ama olmadı.
Çok gereksiz şutlar bunlar. Birbirlerine daha yakın oynayıp kısa paslarla gelmeleri daha doğru olur.
Pası aldı. İleri oynadı. Yerden sert orta. Orta kalecinin eldivenlerinde bitti. Orta ceza sahasına. İşte düdük geldi ve 90 dakika sona erdi değerli izleyiciler. Bu gecelik de bizden bu kadar. Dilimizin döndüğünce maçın anlatımında sizlere yardımcı olmaya çalıştık. Ben de yorumcumuz Ali Kerim Öner. Evet, artık gidelim.